Merhaba Solin, Rodin ve Rengarenk Çiçek Bahçesi'ndeki maceraları. Solin ve Rodin, her gün oynamayı çok sevdikleri büyükannelerinin rengarenk çiçek bahçesindeydiler. Bahçe, güneşin sıcak ışıklarıyla aydınlanmış, kelebekler ve arılar çiçekler arasında dans ediyordu. Çocuklar, kocaman papatyaların arasında saklambaç oynuyor, kokulu güllerin arasında koşturuyorlardı. Bir gün, oyunun en keyifli anında, bahçenin derinliklerinden minik miyavlamalar duyuldu. Çocuklar merakla sesin geldiği yöne doğru koştular. Ve orada, bembeyaz tüylü, gözleri zümrüt yeşili, burnu pembe minik bir kediyle karşılaştılar. Kedi, biraz ürkek olsa da, çocukların oyunlarına hayranlıkla bakıyordu. Solin, kedinin yanına yavaşça yaklaştı ve "Merhaba, küçük dost," dedi. Kedi, Solin'in elini burnuyla kokladıktan sonra mırlamaya başladı. Rodin de hemen kedinin yanına gelip onu okşamaya başladı. Kedi, çocukların bu nazik davranışlarına karşılık daha da rahatladı ve onlarla oynamaya başladı. O gün, Solin ve Rodin, yeni arkadaşları kediyle birlikte bahçede unutulmaz bir gün geçirdiler. Kedi, onlarla birlikte saklambaç oynadı, güllerin arasında koşturdu ve hatta Solin'in omzunda uyuyakaldı. Akşam olunca, kedi, çocuklara veda ederek bahçeden ayrıldı. Ancak Solin ve Rodin, bu güzel kedinin bir daha gelmesi umuduyla her gün bahçeye koştular. Bu hikaye, Solin ve Rodin'in masumiyetini, hayvanlara karşı duydukları sevgiyi ve doğanın güzelliğini anlatıyor. Aynı zamanda beklenmedik dostlukların nasıl ortaya çıkabileceğini de gösteriyor. İyi günler dilerim.